Kalemin kırık, kağıdın yırtık. Bir tek yüreğinde kalan sevdan, o da yorgun, keşmekeş. El avuca sığmaz şairim. Bu mahalleden taşınmış herkesler, Bakkal Veli, manifaturacı Cemal, postacı Ziya, Kirve Tahir. Gitmez, gidemez demiştim öğretmen Cemil. Sürme gözlanoş, kınalı, posbıyık, terzi gürbüz. Çocuk anılarını sırtlayanlar, herkesler. Ama herkesler taşınmış bu mahalleden. Bir tek, bir tek sen kalmışsın şairim. Gök mavisi, çayır yeşili, at naralarına karışmış nal sesleri, motor ustası Vasili'nin yanık türküleri, Elen'in sarı saçları, Dimitri'nin çakır gözleri, Mişka'nın pamuğa yüz tutmuş sakalları, herkesler taşınmış bu mahalleden. Anılar, anılar sende kalmış şairim.